yirmi yedi Ağustos iki bin yirmi iki yaz sezonunun son haftalarını geçireceğimiz bugünlerde, özellikle bugün Karasu'da Ada Beach'ten sizlere yayınımı aktarırken denizin güzelliğini ve bugün çok güzel bir gün geçirmek dileklerimi iletiyorum hepinize. Karasu'da sabah saatlerinde denize gelenler, girenler, şu an görmüş olduğunuz gibi çok güzel bir hafta sonu, çok güzel bir Karadeniz'le sizlere güne merhaba dedik. Hava güzel, deniz güzel, kum güzel, Karasu güzel. Sizler güzelsiniz. Her şey gönlümüzce en güzeliyle olsun. Ada Beach'te de hazırlıklar yapılıyor. Siz değerli Karasu halkı için, tatilcilerimiz için bugün hizmetin en üst seviyesi görülecek. Yoğun bir kalabalıkta yaşanacağına inanıyorum.